Selamlar arkadaşlar, yeni bir geleneksel PUBG Mobile videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bugün YouTube'a özel bir içerik atmak istedim. Bu kaçıncı girişi bilmiyorum. Oo, atlar atlama sıkar bulmak da güzel şansmış. Tamam. Bak öldü zannedip bıraktım. Bak Eray hala devam ediyorsun sıkmaya. Silahsız arkadaşım, sen de hoş geldin. Oy, ne güzel silahsız koşuyorlar. Bunda silah var. Hayır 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 hayır, kimseyi vurma. Kimseyi vurma Emir, kimseyi vurma Emir ya. Şu an belki olası bir kill rekorunu mahvettim. Ama ringin bu kadar boş olması çok saçma. Buradan geçiyordu uçak. Güzel, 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 güzel. Oh oh oh. Video çekmek istedim çünkü çok fazla hater'ım arttı ya. Artık like'tan çok dislike alıyorum arkadaşlar. Yani bu videoyu çekmek zorundaydım. Kendinizi video çekmediğiniz zaman ifade edemiyorsunuz bu platformda. Gördüm seni, gördüm, gördüm, gördüm. Keşke gördüğüm kadar vurabilseydim ama olmadı. Şu iki tane arkadaş vardı, onlar göstermedi de bana. Evet. GG miyiz gene? Sanırım oyun gene GG. Ay! Suriye bum bum. Abi bir şey söyleyeceğim. Şanstı. Bu şanstı. Yani vurmam şans değil de vurmamda güzel bir profesyonellik vardı ama bu adamların bu kadar kolsuz olması şanstı. Canım zaten az, bomba yemişim. 7 kill mi? Allah! Güzel güzel, nice. Ve benim altınım, altın Miradom. Altın Mirado'ya kız attım videosunu izlediniz, sevdiniz ama yeteri kadar beğenilmedi. Yeteri kadar beğenilmedi çünkü bunun nedenini ben yayın kesidi olmasına bağlıyorum. Çünkü yayında insanlar çok beğeniyor. Bu arada yayınlarımız artık Nonolive'da. Gelmek isterseniz beklerim arkadaşlar. Nonolive'da her gün 9.30'da yayın açmaya çalışıyorum. Gelirseniz birlikte vakit geçirebiliriz. Biraz da jeton atabilirsiniz derken bir adam gördüm. Bekle, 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 bekle. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ama bir şey söyleyeyim mi? Hata yaptınız şu an. Hata yaptınız şu an. Şu an hata yaptınız bro. Seni solda gördüm. Gördüm. Yani hata yaptınız. Şu an büyük bir hatayla karşı karşıyasınız. Çünkü Cimmy'nin durduğu yerde durdunuz, kaçmanız gerekiyordu. Kaçmalıydın. Oğlum ben profesyonel PUBG Mobile oyuncusuyum. Siz ne yapıyorsunuz ya? Takip etmek isteyenlere, ben de yayınlara gelmek istiyorum diyenlere Nonolive'dan aşağıdan link bırakacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdiden onu da haberini verelim. Çünkü gerçekten kemik gibi sımsıkıyız orada. Gelirseniz beklerim.
Oy. Oy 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 oy. Aa. Sen nereden çıktın be? Lan bir ses duymasın şu botlar var ya, her yerden fırlıyorlar vallahi. Bunlar fazla kişi ama. Aa. Düşen de sürünmüş. Yakala, yakala. Aa! Beni nerede bekliyorlar? Bak bak bak. Duvarın arkasına pusmuşlar. Mini iyi kullanırım dedim bak. Mini iyi kullanırım dedim de. Şimdi sağa mı dönsek? Bunlara mı baksak bilemedim. İlk önce işimizi tamamlayalım abi. Çok KS yiyorum. Oy. Gördüm. Ama bak mini spreyim güzeldir dedim sana. Sana mini spreyim çok iyidir demiştim. Evet, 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 evet. Buradaymış. Bak, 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 bak. Güzel. Kar 98'i de miniden aşağı kullanmam yani hocam. Bunu belirteyim de baştan. Güzel. Gel böyle. Gel böyle. Gel böyle. Oy, bayağı da yedi. Göstereyim mi buradan? Sen bir harikasın ya. Sen bir harikasın. 14 kill, 19 kişi kaldı. Şu an hala 33 kill alabilirim. 33 kill demişken canbayrak33 Instagram adresinde takip etmeyi unutmayın diye bir şey söylemeyeceğim. Bu kadar prime açık bir platform değil burası. Gösterin artık bir zahmet. Oo! İşaret şeyini ben daha önce niye görmedim? Vallahi görmedim ha. İşaret fişeği öncelikle benim için. Yani bir AVM şansı varsa öncelikle AVM abi. Gerçi airdrop'ta da AVM çıkabilir. Sanki bana işaret fişeğini daha olası geliyor. Yüzdelerini bilmiyorum. Şu an biraz cahillik etmiş de olabilirim. Ama sanki işaret fişeği. Airdrop kimsesiz ya. Airdrop sakin. Oo. Tabi kas güç var. Ya hayır ya. Güzelsin. Son mermiye düşmen takdire şayan. Şimdi öbürü göstermeyecek değil mi bir sene bile? Bir sene orada kalacak değil mi? Bunu vurmam lazım. Öyle artık. Teşekkürler ya. Ya düşen adamın 3 tane Kar 98 mermisiyle öldüğü nerede görülmüş abi? Ben mi göremiyorum? Adamlar mı çok camper bilmiyorum. Orada bir hareket. Evet, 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 evet. Gel, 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 gel. Dur öyle. Dur öyle, dur öyle. Yapma. Tamam sen dur. Teşekkürler. Body shot gitti. Abi neden böyle Android gibi hareketler? Bu bir. İşaret fişeği atmış adamlarsınız ya. Biraz kendinize güvenin abi.
Ölmemeliyim. Güzel. Kaldı bir. Maksimum bir. Ya sen can mı basıyorsun? Manyak adam seni. Manyak adam. 17 kill oldu. Hala 32 kill alabilirim ha. Ama bir şey söyleyeceğim bak. Çok vuruyorum. Çok düşürüyorum. Birbirlerini kaldıra kaldıra bir hal oldular. Hasarımı arşa çıkaracaksınız. Vallahi arşa çıkacak bak. Hasarım arşa çıkacak yani. Evet, işaret fişeğini kimin attığı belli oldu. Oy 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 oy. Bir AVM oynamamız yok mu peki? Şimdi sıcağı sıcağına bir AVM oynamamız yok mu peki? Göster, göster, göster. Kal öyle, kal öyle. Aa, vuramadım. Vallahi vuramadım. Vuramadığım gibi. Anında beni görmesi ve bana vurması çok tuhaf değil mi ya? Tamam işte böyle kapışın, ben de geleyim ya. Oo hocam, bedava kile bayılırım hocam. 18 olduk, güzel. Bedava kile bayılırım. En sevdiğim kill bedava kill. Yes. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hala 11 kişi var. Olabilir. Şu an olabileceğine inandım. E hadi bakalım. E hadi bakalım. Ne oldu şimdi? Gördünüz mü? He? Gülsenize. Ne oldu? 20 kill mi oldu? Oh oh oh. 10 kişi kalmış. Şunlar beni öyle bir darladı ki. Görürsem canlarını yakarım ama. Tamam tamam tamam. Diğeri bir gitsin. Diğeri bir gitsin. Sen gel. Sen gel. Sen gel hocam. Sen gel hocam. Diğeri de gelsin. Diğeri de gelsin. Diğeri de gelsin. Şimdi diğeri de göstersin bana. Hadi bir daha, bir daha, bir daha. Olamaz böyle bir şey ya. Bak. Sanki KS'ydim gibi. Ya sıkıştım kaldım buraya. Oy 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 oy. Güzel. 8 kişi kaldı. Orada biri var. Orada biri var. Evet gösterdi. Gel abi. Bir dur abi. Bir dur. Bir dur. Bir saniye bir dur. Bir saniye bir dur gel. Göster. Çıkar. Göster. Savunmadım. Savundun. Savunmadım. Gel buraya.
Aa, ilk düşürdüm de öldü. Güzel. Çok iyi geldin. Çok iyi geldin. Abi tatlı ölüyorlar. Bunu ne yapacağız? Çok tatlısın. Oo, herkes bir kişi bir kişi kalmış. 5 kişi kaldı. 24 kill. Nice. Nice baby, nice. <laughs> Gel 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 gel. Ay vuramadım. Oy, senin ben kas gücünü yerim. Kas güç müydü o? İsimler Türkçe, bayraklar niyeyse hiç farklı. Mert, böyle şeylere özenmeyin yavrucum ya. Yapma be, yapma be. Ama iyi iyi takım değiller. Takım değiller. En azından 4 kişi değiller. Artık rushlamam gerekiyor sanırım. Bak. Bak, sabahtan beri oradasın. Bak Yunus. Sabahtan beri oradasın abi. Ben seni bilmiyor muyum? Ben seni görmüyor muyum? Ben senin farkında değil miyim zannediyorsun? Gözüm orada. Rushlıyorum ama gözüm sende. Aha birebir kaldık. Bir no scope AVM'miz yok mu? Bir no scope AVM'miz yok mu? Tabii şu an heyecanlıyım. Elim ayağım titriyor abi. Göster hadi. Azıcık göster, ben seni bulurum. Seni bulurum. Seni bulurum. Lan neredesin? Seni bulurum. Seni bulurum. Seni bulurum. Seni bulurum. Let's go my friend. Let's go. Kill rekoru geldi. Kill rekoru. Peki hasar? Hasar 3711. Nice. Arkadaşlar. Mükemmel bir oyundu. Mükemmel bir oyundu. Katıldığınız için, izlediğiniz için uzun bir zaman sonra tekrar YouTube içeriğimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnanılmaz 3711 hasar, 31 dakikalık canımı çıkartan bir oyundu. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bye bye.